İnsan hem verip hem günahkar olur mu? Olabilir. Allah korusun. Hem verip hem günahkar olabilir. Rabbimiz Celle Celaluhu La tubtilu sadakatikum bil menni vel eza. Sakın sadakalarınızı, yaptığınız hayırları, iyilikleri verdiğiniz kimseye başa kalkmak ve verdiğiniz kimseye eziyet etmek suretiyle iptal etmeyin buyurur. Allah korusun. Kıymetli kardeşlerim, muhteşem bir ölçü verir Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bize. Muhteşem bir ölçü verir. Diyor ki, ebrar olan müminlerin vasıflarını anlatırken şöyle orijinaliyle okuyayım müsaade ederseniz, şöyle ifade buyuruyor. Ve yut'amûne ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. Yemeği yetime, yoksula ve esire yedirirler, verirler. Evet, İnsan suresinde bakın lütfen. Ama şöyle verirler. İnnemâ nut'imukum livechillâh la nuridu minkum cezaen ve la şükura. Biz Allah rızası için veriyoruz. Biz Allah rızası için yediriyoruz. Sizden bir karşılık ve bir teşekkür beklemiyoruz. Büyük hocalarımızdan birini hacca götürmüş, imkanı olmamasına rağmen varlıklı bir zat. Döndükten sonra hocamız istememesine rağmen çok ısrar edince kabul etmiş. Döndükten sonra böyle cemiyetlerde, gruplar halinde, kalabalıklarda otururken hocam o tavaf ne güzel tavaftı. Hocam o hani ziyaret etmiştik ya Medine-i Münevvere'de filan yeri, orası ne kadar mübarek bir yerdi. Hocam filan yerde bir yemek yemiştik ya, o yemek yemeğin lezzeti buralarda yok filan gibi konuşmalar yapmış. Hocamız ya hac kaça mal oldu? Yani masraflarım ne kadar tuttu filan dedi. Hocam lafım olur yok, merak ediyorum. Bir kişi kaça gidip geliyor? Mesela söylemiş. elli bin lira. Bugünkü rakamlarla söyleyelim. Hocamız oturduğu tek bir evi varmış dünyalık. Gidip evini satmış, getirip hac parasını kendisini hediye olarak hacca götüren zata vermiş. Sakın asla bir daha bir cemiyette şöyle hac yaptık, böyle hac yaptık diye konuştuğunu duymayayım deyivermiş. Şimdi insan ben nankör sana vermedim mi? Bir teşekkür bile etmedin. İşte şu kadar iyilik ettim de şöyle şöyle yaptın gibi yanlışlara düşmek suretiyle verdiğiyle günahkar hale gelmemelidir kıymetli kardeşlerim.